Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bakalım. Evet arkadaşlar, abonelerin niyetine niyet ederek kahvemi içtim, kapattım. Bakalım başka neler var fincanınızda. Evet, bir niyet ederek dinleyin diyebilirim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bakın burada 43 rakamı var. Yani 43'lü yaşlardaysanız, yani 40'lı yaşlardaysanız, 34'lü yaşlardaysanız, yani bir insanda böyle bir adım atma durumu var arkadaşlar. İkilemde kalmış, böyle camlı pencere, büyükçe bir giriş çıkmış arkadaşlar. Bu sanki bir evin çatısı gibi. Burada oturuyor kara kara düşünen bir insan, yani bundan gelecek bir adımı da gösteriyor arkadaşlar. Yani çok düşünmüş, taşınmış bir insan olarak da çıkmış. Yani en sonunda böyle kararını vermiş. Yani böyle bir durum var. Evet arkadaşlar, burada kendi böyle ikilemde kalmış bir insan var. Yani cesaretsiz tarafı çıkmış. Yani biraz cesaretsiz ama bir taraftan da yani çaresiz de kalmış. Yani bir yapılmış olduğu, size karşı yaptığı bir yanlışı olabilir. Aniden böyle inat yüzünden, yani büyük inadını kıramamış bir insan var. Yani biraz inadı yüzünden, biraz inatçı, bayağı bir inatçı bir insan olarak çıkmış. Evet, yanlış bir yolu seçmiş, yanlış bir hayatı seçmiş gözüküyor. Evet, şu aralar çok engebelli bir aile hayatı, aile yaşantısı var. Evin içinde iki arkadaş gibi dolanan biri, bakın sürekli burada fır dönüyor. Sanki bir sinirli de bir kadın çıkmış. Burada oturan bir insan var. Bakın kafayı tutmuş oturmuş. İki seçim varken, seçenek varken, yani öyle bir inadı yüzünden size sırtını çevirmiş. Aniden bir yollara düşmüş gözüküyor. Arkadaşlar burada deve var. Bakın deve bir taşıma durumunu gösteriyor. Yani bakın size bir kararla size gelecek. Yani bu insanda bir şans, yani bir teklif de size sunacak bir insan olarak çıkmış arkadaşlar. Bir bitişin gösterişi çıkmış. Artık böyle ikidir, üçtür zamanlardan bir yana sürünmüş, sürüncemeli bir devam etmiş bir evlilik de olabilir arkadaşlar. Bakın bir bir çıkmış, yani 40'lı yaşlardaysanız yani artık bitecek gibi duruyor arkadaşlar. Böyle hayatında çok gençten birini hayatına dahil etmiş bir insan var. Bakın sanki biberler gibi davranmaktan da sıkıldım diyor. Karşı taraf da böyle biraz da böyle ince, zayıf bir suratlı biri çıkmış. Yani oturduk yerde de yerinde durmuyor arkadaşlar. Bakın herkesten iletişim halinde çıkmış.
Evet, bakın burada birini düşürmeye çalışıyor. Bakın burada duran da dimdik balık etli biri, bakın saçları görüyor musunuz? Kabarık çıkmış. Bunun arkasına saklanmış bir insan var bakın. Gizli gizli ama bu kadının arkasında, kadının tarafında duran biri var yani. Evet, yüz yüze gelemiyor ama arkasından da o birini koruma altına almış birini. Yani şu an görüşmüyor olabilirsiniz. Aranızda mesafe olmuş olabilir, soğukluk olmuş olabilir. Kırılmış yüzük var yani. Aniden kopukluk olmuş ama bu insan sizden vazgeçmemiş gözüküyor. Evet arkadaşlar, böyle baktığım zaman harekete geçmeye çalışıyor. Yani şu anda bir kendini kurtarmak niyetinde de bir sanki bir yürüyen bir uzun zamandır uğraştığı bir mahkeme işi olabilir. Şu anda işinde de bir sıkıntılar yaşıyor olabilir arkadaşlar. Sanki burada 3 aşamalı bir ödeme şeklinde çıkmış. Yani 3 tane bir iş ortağı olabilir. 3 tane bir yer, iş yerini kendi yönetiyor olabilir. Burada büyükçe bir K harfi çıkmış arkadaşlar. Evet, 8'li vakitlerde böyle eline bolluk paranın bollaşmasıyla bu insan size bir desteği olacak arkadaşlar. Sanki bir elinde bir hediyeyle böyle karşınıza çıkmaya çalışabilir arkadaşlar. Sanki burada görüyor musunuz? Bir elinde tuttuğu bir kutu var sanki. Böyle içinde biriktirdi, biriktirdi artık. Sanki böyle bunları size anlatmaya çalışacak da bir insan var arkadaşlar. Siz de kara kara düşünceler içindesiniz. Yani bekleyeceğiniz bir adımı da bekler gibisiniz ama bir taraftan artık bizden bir şey olmaz. Yani artık her şey boş oldu, şöyle oldu diğer gibisiniz arkadaşlar. Burada işiniz çok yorucu çıkmış. Yani şu aralar kadersel değişikliklere gidebilirsiniz. Yeni bir dönemin başlangıcı var. Burada sanki bir eski kitabı kapatıyorsunuz. Eliniz kitabın üzerinde çıkmış. Büyükçe bir kitap var. Burada sayfaları büyük. Evet, artık böyle geçmişten bir insan, yani geçmişte etkilendiğiniz, çok beğendiğiniz bir insandan da aniden gelecek bir haber var arkadaşlar. Bakın burada büyükçe H harfi var, S var, bakın adında soyadında olabilir. Bundan size gelecek bir haber var arkadaşlar. Yani şu an neredesiniz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, çok merak halinde kalmış. Yani meraklar içinde bıraktığınız biri olarak çıkmış. Evet, şu anda hayatınıza dahil etmeye çalıştığınız, yani sizi tanımaya çalışan bir sürü insan var. Şu an arkadaş çevrenizde de çok bayanılıyorsunuz. Seven çok insanınız var arkadaşlar. Evet, burada sanki üçlü vakitlerde bir kutlamaya gideceksiniz. Üç kişi bir kutlama masasına oturuyor arkadaşlar. Burada da yani bu üç kişinin ortasında oturan da sizsiniz. Aniden bir karar vereceksiniz. Bir evlenme durumu olabilir. Uzun zamandır bekarsanız artık bu bekarlığa son vereceksiniz arkadaşlar. Büyükçe bir K harfi var. Onun yanında E harfi 3 rakamı çıkmış. Arkadaşlar ciddi bir evlilikle alakalı bir konuşma olacak. Sanki büyükçe bir yol var. Dört köşe bir yolun ortasında bir konuşma var. Sanki hemen hemen bakın önünüzde durmuş bir arabadan hemen hızlı şekilde inmiş bir insan var bakın.
Boyu bayağı boylu poslu çıkmış. Bakın burada kalıyorsunuz. Bakın bir konuşma, arabanın önüne geçmiş. Görüyor musunuz? Konuşuyor. Bakın sırtınızda, omuzunuzdaki yükleri almaya çalışabilir sanki. Bir sürü destek sunmaya çalışacak. Ama biraz çok kırgınlığınız var yani. Çok beklemediğiniz anda yani sizi kıskandıracağım derken kendi başka yöne gitmiş gözüküyor. Yani başka birini tercih etmiş de olabilir arkadaşlar. Biraz sınırlanmışsınız ama burada yeni gelecek yani sizin kıymetinizi, kadrinize yetmiş biri olarak çıkmış. Evet, olgun yaşlarda çıkmışsınız. Şu an hayatında olan biri genç yaşlarda olabilir. Biraz karaktersiz de biri çıkmış. Yani artık çekemez halde. İkisi aynı anda kavga eder gibi çıkmış. Ama yıldızlara uyuşmuyor sanki. Bir bitişin sonunda da bir başlangıç çıkmış arkadaşlar. Bakın hemen hemen bir bitiş var. Bitişin sonunda başlangıç. Evet, bunun hayatından geçen insan da hemen hemen bakın A harfi Z var, 5 rakamı hemen hemen bir nikah masasına oturabilir. Bu da geçmişine dönüyor sanki. Geçmişte birinin kıymetini bilmemiş biri olarak da çıkmış arkadaşlar. Evet, varlıklı diye de şu an başkasını seçmiş olabilir. Geçmişine dönüş yapıyor yani hemen hemen. Evet arkadaşlar, böyle dengesiz davranan bir insandan da uzaklaşmaya çalışıyor olabilirsiniz. İş ortamı da olabilir arkadaşlar. Çok yormuş, yorucu bir karakter sahibi de olarak çıkmış. Yani dediğim dedik biri. Sizin de karakteriniz aynen öyle, biraz da dediğim dedik gibi duruyorsunuz ama alttan almaya çalışıyorsunuz. Artık yorulmuşsunuz. M harfi var. Adında soyadında M harfi olan bir insan, S var. Geçmişten biri olarak çıkmış. Yani burada böyle baktığımda bir 8 rakamı var. Yani 18 gün içinde olabilir. Yani 2018'de arkanızda bıraktığınız bir insan da kapını çalma durumu olabilir arkadaşlar. Bayağı uzun zamandır görüşmüyorsunuz, etmiyorsunuz. Yani kararsızsınız. Artık siz unutmuş bile olabilirsiniz. Bu insan bir kapınızı çalabilir arkadaşlar. Evet. Devlet dairesine gittiniz. Bakın 3 yere gidip geliyorsunuz. Sanki burası iş ortamı, iş başlangıcı, iş başvurusu da olabilir arkadaşlar. Oradan bir güzel bir haber alacaksınız. Yani aldığınız haber sizi mutlu ediyor. Evet arkadaşlar, sanki bir aşk başlangıcı da olabilir burada. İki arkadaş bir ortama giriyorsunuz. Üçüncü de sizsiniz. Sanki iki arkadaş çevreniz büyüyecek. Bu çevre büyüdükçe de orada tanışma durumunuz var. Evet arkadaşlar, 3 yerde anahtar çıkmış ama 3 parça halinde anahtar. Ev, araba, iş yeri anahtar da olabilir arkadaşlar. Evet, iki araba da olabilir. İki ev gibi sanki düşünün. Yani burada 3 kişi de yan yana çıkmışsınız. Yani 3 arkadaş bir işe başlıyorsunuz. Burada yükselteceksiniz, büyüteceksiniz. En sonunda bir tane iş başladığınız yeri 3 yere ayıracaksınız sanki. Bu da çok iyi Harika bir gelişmeleri gösteriyor arkadaşlar. Oturan bir arslan var. Yani gözetliyor. Aile büyüklerden biri baba karakteri olarak çıkmış. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Yukarıdan sizi gözetler gibi çıkmış. Evet, şu an perişan halindesiniz. Burada bir içten içe bir azap çeken bir insan var. Yani yok bununla yaşarsın ya şöylesin böylesin ortada çocuk var diyen bir insan var. Bu erkek olur, kadın olur. Oturan oturaklı yaşlarda biri çıkmış arkadaşlar. Ama bunlar da bir perişan haline göreceksiniz. Çünkü burada dediklerinden de pişman oluyor sanki. Sizin yaşadıklarınızı uzaktan da olsa görüyor yani. Yanlış bir şey yapmışım, keşke yapmasaydım diye içten içe böyle iç sızıntısı yaşayan biri çıkmış. Beş rakamı var arkadaşlar. Beşli vakitlerde iki insan birbirine düşebilir. İş ortamı, fikir ayrılıkları olabilir. Yani bir koltuk kavgası da olabilir. Yani şu geçse de şunu yerine geçsem diye şaşırabilirsiniz. Sanki iki arkadaş gördüğünüz, yani ikisi çok birbirine yakın gördüğünüz birileri olarak da çıkmış. Evet arkadaşlar, 5 gün içinde alacağınız bir güzel bir hafta var. Haftalar geçireceksiniz. 5 gün içinde alacağınız güzel bir haftalara geçirtecek güzel haberiniz var sanki. Evet, burada sanki bir fırsatınız ayağınıza geliyor arkadaşlar. Bir hamilelik haberini alabilirsiniz. Bu hamilelik haberinden sonra bir bütünleşme var arkadaşlar. Evet, burada sanki bir bütünleşme, bir hamilelik haberi. Evet arkadaşlar, sanki böyle dünyayı gezeceğim diyerek böyle önünüze koyduğunuz sorumlulukları ötesinde geçemiyor olabilirsiniz ama merak etmeyin. Sanki burada uçan bir sürü leylek var. Bu sene sizin seneniz olacak gibi. Evet, havada leyleği, turnanı havada göreceksiniz. Sanki leyleği çok güzel gezmeler olacak. Evet arkadaşlar, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Bakın burada iki insan karşılıklı konuşuyorsunuz. Bakın sanki böyle kafanızı okşar gibi. Evet bakın, bir evin içinde mutlu olamayan bir insan var. Bakın kendini dışarılara atıyor. Görüyor musunuz? Gece saati olsun, sabah saati olsun hep dışarıda bir insan var burada. Evet bakın burada huzuru dışarıdan arıyor sanki. Evin içinde de bakın çene yapan, yani bu çene yaptığında arkası dolu insan, yani buna destek olan insanlarla bir yuva kurmuş biri de olabilir arkadaşlar. Yani burada ne sevgi ne aşk varken böyle bir yani yuva kuran birinde farkına varacak, yani farkına varmış da biri olabilir. Bakın bu insan hepsi kendini dışarıda çıkmaya çalışıyor. Yani bir çıkmazı içinden kendini kurtarmaya da çalışıyor. Sanki burası arkadaşlar bir yuva ise bir düzene gitmeyen bir yuva olabilir. Aile içinde bir bu aralar anlaşmazlıklar olabiliyor. Yani bunlar da bir konuşma. Evet burada sokak müziği gibi görüyor musunuz? Burada yani mırıldanarak şarkı söyleyen insanlar var. Bakın burada omuz omuza oturmuşsunuz. Siz de eşlik ediyorsunuz. Evet burada boynunuzu eğerken bakın arkanızdan kafanızı okşayan biri var.
Arkadaşlar hiç bilmediğiniz, tanımadığınız bir insan desteğini alacaksınız. Bakın burada oturan biri çıkmış, gördünüz mü? Deniz kızı gibi bakın. Evet, bir muradınız olacak arkadaşlar. Umudunuzu kestiniz. Artık bizden bir şey olmaz. Artık bundan bir şey olmaz. Artık beklemem dediğiniz yerden T harfi tez gelecek güzel bir haber gösteriyor. Bir sürü karıncalarınız var arkadaşlar. Bu aralar çok yorgunsunuz. Büyükçe S harfi 5 rakamı var. Beşli vakitlerde hayatınıza girecek biri var arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.